Arkadaşlar selam, bugün sizlerle birlikte Skyblock ikinci bölüm Skyblock'ta kasıldım ben biraz video dışı. Mert bugün net videoda olmayacak, onu söyleyeyim. Buraya sandıklarımızı koyacağız arkadaşlar. Yani ikinci kata. Burası da zaten blok kırma yerimiz. Şöyle. Şimdi de kırmaya başlarız yine. Bir eşyalarımızı sandığa boşaltalım ilk önce. Bugün arkadaşlar 3. katın şeylerini halledeceğim. Çitlerini halledeceğim. Çünkü nasıl diyeyim, 3. katta çit yok ve yani önlem yok yani. Direkt öyle anlatayım size. Şöyle şunları koyalım. Tamam. Şunu da koy, şunu da koy. Tamam. Biraz bir kasalım yani bu bölüm yine. O demir kazmayı arkadaşlar bir de envanterimde gördünüz. Yani saklayacağım o demir kazmayı. İleride elmas gelirse onun için şey yaparım da demir. Demir geldi. Zaten arkadaşlar ben video dışı yeni aşamaya da geçmiştim. Oradan bu biraz normal yani. Arkadaşlar Skyblock adamımıza yapmamı istediğiniz bir şey olursa ne olur söyleyin, fikirlerinizi merak ediyorum. Fikirlerinizle ona göre şeyler yaparım ben zaten. Arkadaşlar bu video dışında Mert ile buluşursak bugün yine büyük ihtimalle gelebilir bir tane Mert'le video en azından diye düşünüyorum. Tabii çekebilirsem. Çekemezsem büyük ihtimalle gelmeyecek. Neyse o zaman biz kazmaya devam edelim. Demir de gelmeye devam ediyor. Bu da güzel oldu. Bugün de bir yarım set oluruz derken güzel. Güzel, yine demir set çıktı. Şunları şöyle alalım. Şöyle.
Ama cevher olarak çıktılar. Yani cevher olarak dediğim yani blok olarak çıktılar. Benim buraya da sandık koyalım ya yine biz. Daha olsun bizde kalsın. Mert çalar falan işte arkadaşlar. Mert geldiğinde bir taş farmı da yaparım. Çünkü arkadaşlar Mert'te su kovası vardı. Birinci bölümü izleyenler bilir. Taş farmı yaparız büyük ihtimalle. O su kovasıyla da. Neyse o zaman devam edelim. <clears throat> Yine arkadaşlar önceki Skyblock adamızda da 400 blok ta bir aşama atlıyorduk. Bunda da öyle. Bir 900 olsun hemen bırakırım. Tamam, şimdi bir şu eşyaları biraz sandığa boşaltacağım. Sonra da 3. kata geçeceğim. Bir de benim taş kesici yapmak istiyorum çünkü lazım yani. İlk önce şunu eritelim. Bununla arkadaşlar şey yaparım. Bu demirle büyük ihtimalle taş kesici yaparım ve hemen de pişti. Güzel. Yanımda şey var mı? Bir bakayım. O normal taşa gerek yok. Diorit var bende. 3 tane dioritle yapalım. Şimdi arkadaşlar yanımıza alalım bazı eşyalarımızı, ihtiyacımız olan. Diorit lazım bize. Yine şey de alalım. Derin kayrak taşı. Toprak da alalım. Alan genişletmek için olur. Tamam o zaman. Üst kat arkadaşlar ben bu bölüm bir base yaparım. Küçük bir. Çünkü burada yatağımız var. O zaman başlayalım ya ufaktan. Ben arkadaşlar base yapayım. Sonra tekrar videonun kaydını başlatayım. O zaman görüşürüz. Arkadaşlar evimizi bitirdik. Böyle oldu. Bence ilk günler için güzel oldu. Ama yani kötü de olmuş olabilir. Sizin fikirleriniz, siz de fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz.
Sandıktan iki tane, bir bu bir de bu çıktı. Yani güzel, ikisi de çok iyiler. Çok iyi eşyalar çıktı. Bu da beni sevindirdi. Demirlerimiz de var. Ben bir demir set olurum bugün. Yani 25 tane demirimiz var. Bir tane set çekmek için de tam tamına 24 taneye gerek. Kalkan da zaten çıktı. Biraz bazı eşyalar çıktı. Bu iki verimlilik olan eşyalarımız da sandıklardan çıktı. Neyse, demirlerimiz pişerken biz kazmaya devam edelim. Belki sandık gelebilir. Sandık gelirse çok güzel olur. 6 tane pişmiş, güzel. Abi eşyalarımızı sandıklara boşaltalım. Şunu şöyle koyalım tam. Envanterimin yarısı çöp ya. Şöyle alalım demirlerimizi. Göğüslük ve pantolonumuzu yaptık. Bunları zaten Mert geldiğinde Mert'e veririm büyük ihtimalle. Çünkü artık işime yaramayacak. Şöyle bir tane daha gelsin, güzel. Bir tane daha demire ihtiyacımız var. O da neredeydi? Envanterimizdeymiş. Şunu da eritelim. Diğeri de erimez ya. Diğeri için de çubuk koyalım, yani çubukla erir. Evet. Tam yetti. Ne yapmadık biz şimdi? Kafalık yok. Bot yapmamışız. Botumuzu yapalım. Güzel oldu. Üçüncü kat benim base'im olacak arkadaşlar. Belki video dışı başka şeyler de yaparım. Başka bir kat daha çıkarım. Çünkü önceki Skyblock adasındaki kadar geniş değil. Biraz odun toplayalım.
Bu odun yerine arkadaşlar kullanıyoruz Mert'te. Çünkü mesela bunda çok odun çıkmıyor. Odunumuz da çok birikmiyor. Ondan burada net bir şekilde odunlarımızı topluyoruz. Tamam ya. Arkadaşlar shader'la güzel duruyor mu? Onu da yorumlara yazmayı unutmayın. Yani şöyle bir manzarası var. Güneş büyüdü be. Aniden çok garibime gitti. Şu manzaraya bakın arkadaşlar. Çok güzel bence. Siz de yorumlarınıza yazın. Yorumlara yazın. Oh. Bir an öleceğim sandım. Şuraya bir çit kapısı yapayım ya. Çit kapısı güzel olur. Tamam. Çit kapımızı ekleyelim. Tamam. Daha fazla oduna ihtiyacımız yok zaten. Güzel ya evimizde. Kötü yanları var ama olsun. Güneşe bir dürbünle bakacağım. Çok beyaz gözüküyor. O zaman bir 1067'deyiz şu an. 1100'e kadar kasalım arkadaşlar. Yandan sesler gelebilir arkadaşlar. Dön dön. Yandan sesler gelirse arkadaşlar yorumlara yazın çünkü yani sesler gelebilir işte. Bir de arkadaşlar videoları hangi gün çekeyim artık, yani bir videoyu tatilde iki gün iki kere mi atayım, bir kere mi atayım, onu yorumlara yazın. Çünkü her gün iki video atıyorum yani güzel mi? Ben bu düzenden devam edelim tatil sonuna kadar, yoksa bir günde bir videoyla mı gidelim? Sandık ne zaman gelecek ya?
1200 oluyor. 1200 de arkadaşlar. Diğer şeye geçeceğiz büyük ihtimalle. Sonraki etaba. Her 400 blokta bir şey oluyor. Öncekindeki gibi. Sandık geldi. Demir kazma filan filan. Demir kazmayı alalım. Gerisi güzel eşyalar değildi bence. Ama sanırım demir vardı. O güzel olabilir. Demir varsa tabii kömürmüş. Ne derin kayrak taşı. Redstone'la gelmiş. Hiç işimize yaramazlar. O anda. Şöyle şunları koyalım. Güzel ya. Yine güzel çalıştık bu bölümde. Ama yanında arkadaşlar videonun kapanışını yapmayacağım. Full blok kıracağım sadece. Veya yapı da yapabilirim. 10 level olmuşuz bir de arkadaşlar. Aha 1200'e çok yaklaştık. Demir kazmamız da kırılıyor. Bu etap bitmeden kırılmaz ya. Aha yine sandık. Oh, yine demir kazma güzel. Güzel. Kıralım direkt ya. Demir de fazladan birikiyor, o da güzel oldu. Eşyalar gitti, bir şey olmaz çok da. Kazmayla balta kırılıyor. Aha balta. Balta kaldı sadece. Bir de iki blok kırdığımızda sonraki etaba geçiyoruz ondan. Yani o kadar bekleyeceğimiz bir şey yok. Evet. Geçtik sonraki şeye.
Bu kata da fazladan sandık koydum çünkü arkadaşlar yani bu katın da sandığa ihtiyacı var. Yarım saat üst kata gidip gelmek bence çok istemiyorum. Buradaki sandıklar dolsun.
Phase 4.
Sonra giderim.
Snow.
Snowy geldi. Dördüncü etap Snowy kötü bence. Oha, 4 tane bir demir kazmamız varmış. Bir tık fazla. Bir tık. Şöyle bir tane odun alsak yeterli. Taş almadım mı ben? Şöyle 3 tane tamam. 2 tane almışım. Sinir krizi geçireceğim. Hay. Kılıç yaptım. En azından şu kılıçla birleştir ya. 2 saattir doğru düzgün bir şey yapamadık. 2 tanesini alayım. Heh, sonunda. Demir de geliyor yine güzel. Sarı boya ve altın. Güzel ya. Geç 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 geç. Ladin ağacı da geldi. O da güzel. Ladin de güzel oluyor base'lerde. Bu arada arkadaşlar alttaki demiri Mert videoyu izlerse, yani izlerse Mert bu videoyu, onun için biriktirmiyorum. Kendim için. Bir de koca ayı geldi. Koca ayı ne alakalı? Bu direkt ayı mıydı, ben onu unuttum. Biraz arkadaşlar unutkan. Şöyle devam edelim. 11 level olduk. Level de yine buradan çok geliyor ya. Kazmaya devam.
Arkadaşlar mesela yeni bir hayatta kalma serisi gelir büyük ihtimalle. Bir de köpek geldi. Ama kemiğimiz yok. O sıkıntı. Evet, kemik yok. Sonraya kaldı. Yavrusu da varmış. Siz bir şöyle gidelim. O köpekler orada takılsın. Sandık. Zincir set ve yün. Yün çıkması güzel. Zincir seti Mert'e veririm. Hiç işime yaramaz. Zincir set. Zincir set taraftarı değilim. Hiç kimse olmamalı bence. Zincir set çok yararı yok bence. Ama mesela setsizsen tabii yararı olur. Ufaktan koruman olur en azından. 17 demirimiz var, bu da güzel. Şöyle devam edelim. Ayı. Keskinlik 4 kılıcım arkadaşlar. Burada kullanmak istemiyorum. Çok gereksiz yeri olur. 3 kere kritik attım, ölmedi ya bu da. Yine zincir set geldi. Kötü ya. Yine geldi. Günler en azından envanterde kalsın. Yemeğe çok da ihtiyaç yok. Çünkü huzurludayız. Huzurludan da alacağım arkadaşlar tabii ki. Sonraki bölümlerde. Şunları Mert'e vereceğiz. Onları burada kalsın. Tamam. 38 tane de demirimiz birikmiş. O da güzel. Demir geldi.
Kaçıncı bloktayız? 1300. Bu arada arkadaşlar son günlerde çok iyi destek veriyorsunuz. Destekleriniz için çok teşekkürler. Çok iyi destek veriyorsunuz, yorum atıyorsunuz, görüntülenme çok iyi geliyor. Yani çok teşekkürler. Böyle devam edelim. Bir de abone olun arkadaşlar. 30 abonede, ay 50 abonede yayın geliyor. O yayında da 50 abone olduğumuzda hemen gelmez ama ya işte bir iki gün sonra gelir en fazla. Öldürelim şunu. Sen de git. Git lan. Şöyle sandık geldi. Altın elma. Biz zombi köylüyü mü çeviriyoruz? Zayıflık iksiri ve altın elma bende kalsın. Gece görüşü yapabilir miyim acaba bunlarla? Kafam çok mantıksız çalışıyor biraz. İksir tezgahı güzel. Şunu şöyle koyacağım. Şunu mesela buna su doldurmamız gerek. Ben o işi hallederim de iksir yapmanın iyisini bilmiyorum. Ondan bir tık sıkıntı. Bir de arkadaşlar oynanan günleri isterseniz açabilirim. Yorumlara yazın. 13 tane demir güzel. Kemik de geldi. Aşırı iyi oldu. Evcilleştirelim şunları. Şunlardan birini. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8'de oldu. Yuh. Bu tek de olur. Evet. Aferin. Sen de otur. Tamam. Kemik çıkması güzel oldu. Gereksiz eşyaları bir atalım şöyle sandığa.
Çok eşya var benim envanterde de be. Buradaki bütün sandıklar doldu. Şu 21 demiri eriteceğim. Kömür ha, tamam, 46 tane. Güzel. Eritelim de. Bunlar bir güzel pişsin. Şöyle bir çıkalım, uyuyalım ya. Akşam. Tamam. Benim köpek de şurada otursun. Evet, o manzara buraya doğru. Okey. Bir bakalım. Tamam ya. Arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. İyi ki benim izleyicilerimsiniz. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın. Fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve bay bay.